Bazı şeyler fark eder. Merak etmen, sorman, cevapları araman, anlamaya çalışman fark eder. Üşenmemen, pes etmemen, boş vermemen, ne fark eder dememen fark eder. Sene iki bin yirmi üç. Hala karanlıkta yalnız yürürken kendini güvensiz hissediyor musun? Giydiklerin, inandıkların veya sevdiklerin yüzünden düşmanlaştırılıyor ya da sen başkalarına karşı düşmanlaştığını hissediyor musun? Eğer öyleyse farklı bir geleceği talep etmen fark eder.
Haklarımızdan, özgürlüklerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu böyle biline.
Oysa geçen her sene fark etmeli. Geçen her sene endişeye ve umutsuzluğa değil, özgürlüğe yaklaşmalıyız. Hak ettiğimiz yerde değilsek bazı şeyler değişmeli. Bazı şeyleri değiştirmeliyiz. Yalnız değiliz. Aslında hiç olmadık ve olmayacağız da. Etrafına bak. Kimleri görüyorsun? Aynı geleceğin hayalini kuruyor olabilir misiniz? Omuz omuza verseniz neleri değiştirebilirsiniz? Artık devir değişiyor. Yeni devir, ayrıştıranlara ve parmak sallayanlara rağmen umudunu kaybetmeyenlerin, ayağa kalkmaya ve yürümeye cesaret edenlerin devri. Ve biz bu devri çok bile bekledik. Biz beş. Önümüzdeki yol ne kadar zor görünürse görünsün, her gün daha ileri gitmeye çalışan bir topluluğuz. Geleceği hayal etmektense inşa edebileceğimizi biliyoruz. Ve çoktan yola çıktık bile. Bizimle gelir misin?